Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber arabalar filminden üç tane araba açacağız sizler için. Evet bugün evet ilk önce araçlarımızı şuradan bir tanıyalım. Evet, ilk aracımız Harumi. Diğer aracımız ise Tournament, NASCAR araçlarına benziyor. Biraz NASCAR aracı zaten. Ve karşı üç tane e, Heyday River Scott. Bunların üçünü şimdi açacağız. Evet, nasıl derseniz e, evet. Sözden de haydi başlayalım. Şimdi açmaya başlayalım. İlk aracımız Dud Thorttleman diye bir araba. Hemen bunu açalım. Ben bantlamışım bunu biraz. Neyse. Evet arkadaşlar, arabamız çıktı ve bu video şaka şaka. Evet bakın Dud Thorttleman nereye fırlatıysa bilmiyorum artık. Göstermeyeceğim, bana ne. Bakın. Evet, aracımızı şuradan şöyle bir çıkaralım. Araba şu anda burada kaç aydır duruyor. Evet, araç NASCAR arabası, yani böyle evet e, Mod Springs takımından bu araba. Böyle e, bir tane yarış arabası vardı NASCAR'da, böyle Roadhouse diye bir. Evet, otuz üç numaralı böyle e, Lightyear'ın lastikleri, egzozlukları yapmışlar. Evet, yine bütün bütün e, takımları yazmışlar. Evet, şurada da benzin doldurma kapağı var. Evet, arka stop lambaları da iyi, far detaylarını da yapmışlar. Böyle e, değişik bu araba. Evet, yine cam detaylarını yapmışlar. Arkadaki spoiler da bayağı bir iyi olmuş. Zahmet etmişler, evet. Sıradaki aracımız Harumi. Bu e, arabalar ikiden şey arkadaşlar, bu e, Tokyo şeyinde vardı. Ben şimdi size anlatırım.
Evet, şöyle bir katman almışlar. Evet, har başlarım ya şimdi. Evet arkadaşlar, araba böyle minicik, böyle güzel bir araba. Böyle tatlı ağzı. Burada da bir spoiler var. Gördüğünüz gibi evet. Arkadaki spo stop detaylarını yapmışlar. Egzozları da var. Bu bir Fiat andırıyor bana ya. Şöyle sağ turuncu gözlerinden bize yine bakmış. Şöyle değişik bir araba. Tatlı bir araba. Tatlı araba. Evet, son arabamız ise Arabalar üç filminden yine e, Heyday River Scott. Bu e, şey, bu bir yarışçıydı aslında. Evet. E, Doc Hudson'ın arkadaşlarından birisi bu. Bunların kutuları evet biraz zor açıldı ama evet çıktı. Bunlar metal bu arada arkadaşlar. Evet, araba böyle mavi, e, böyle ızgaralarını falan yapmışlar. Böyle kırmızı jantlı, şöyle beyaz kenar yapmışlar jantların oraya. Evet, e, arabamız böyle biraz e, çizilmiş biraz, yani böyle şaka şaka. Onun tabii ki de çizik detayları da yapmışlar. Şöyle yine aynı renkte gözler. Evet, hepsinin aynı renkte bir gözü var. Bu da böyle bir otuz dört numara yazmışlar. Evet, e, Allah Allah. Diğerlerinden daha mı büyük? Ben mi yanlış görüyorum? Evet. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bu arada arkadaşlar bir duyurum olacak. Kanalımıza arkadaşlar yeni video yükleyeceğim. Ee, arabalar Şimşek Hızı bu. Şey e, bu oyunda evet sizler için bu oyunu yükleyip e, oynayacağım. Yani telefonumdan gördüğünüz gibi. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.